Erol Bey, merhaba. Size teşekkür ediyoruz mekanınızı açtığınız için ve konuk olduğunuz için.
Estağfurullah. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Türkiye'nin ilk ve tek Türk Sineması Müzesi.
Onu onu sizden dinlemek istiyoruz.
Ee, evet. Yani şöyle.
İhsan e, Gedik ile röportaj yaptık. Yani çok e, etkilendik, çok bilgilendik. Ben İhsan abiye şunu söyledim. E, bu müzeler varsa sizin sayenizde var. Sinema emekçilerin sayesinde var. E, umarım Türkiye'nin her tarafında artar. Ama artmıyor Erol Beyciğim. Niye artmıyor?
Ee, şimdi devlet bürokrasisi işin içine girdiğinde konular çok uzuyor. Ee, burada biz hem Türk sinemasını, hem Türk tiyatrosunu, hem de Türk sinemasının gerilemeye başladığı dönemlerde evlerimizde oluşan televizyonculuğun da bir tür sinema olduğunu varsayarak Türk televizyonculuğunu da içerdik.
Hı hı.
Ama ne yazık ki bir dönem tek kanal olarak çalışan T R T, yani devlet televizyonu, gerek kendi içeriğinde gerekse Kültür Bakanlığı'na bağlı olarak böyle bir müze yapmayı ya da yaptıysa da bürokratik engeller nedeniyle e, bir araya toplamayı başaramamış.
Hı hı. Çok merak ediyorum Erol Bey. Bir müze açmanın bürokratik engeli ne olabilir yani? Kime ne zarar olabilir? Kime ne dokunur ucu?
Ee, şu olabilir, yani ülkemizde bence hastanelerden şeye, e, devlet dairelerine, e, hani maliyeden e, şey resmi olarak yap, nüfus memurluklarına yaptıracağınız her işte e, mutlaka bir takım prosedürler gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Çok imza gerekiyor. Ee, sonra bir yerlerde takılıyor, kalıyor. Ee, sonra yönetimler değişiyor, denetimler değişiyor. Ee, sürüncemeyle öyle uzuyor gidiyor.
Şunu mu anlıyorum?
Evet.
Müzeciliğe gönül veren insanlar bürokrasiden o kadar yılıyorlar ki bu işten vazgeçiyorlar.
Efendim şöyle izah edeyim. Ee, biz e, Kültür Bakanlığı bizi Ayasofya Müzesi'ne bağlamaya kalktı. Halbuki burası bir etnografya müzesi değil. Bir arkeoloji müzesi değil. E, ne bileyim ben, e, ne bileyim tarihsel kökenli bir şey filan değil.
İslam Eserleri Müzesi değil. Yani.
Konular çok farklı. E, böyle bir ortamda e, çok rahat hareket edemeyeceğimizi varsayarak böyle bir şeyi e, kabul etmedik. Yani e, Kültür Bakanlığı da hani o zaman müze kapsamından çıkaralım şeklinde bir şey etti, girişimde bulundu. Hani özgür kalmak yaratıcılığı destekliyor.
Çok doğru.
O açıdan e, biz bin dokuz yüz doksan sekizde işte e, Türker İnanoğlu Vakfı kurduktan sonra, TÜRVAK Vakfı'nı kurduktan sonra e, elimizdeki birikimleri Türker İnanoğlu'nun altmış yıllık birikimini ve e, çevresindeki hani Yeşilçam'dan günümüze kadar Türk sinemasının, Türk tiyatrosunun birikimlerini bizzat gidip e, yerlerinde, kaynaklarında şeyde bulup, takip edip, araştırıp, gerekirse müzayedelerde buraya e, dahil olabilecek her türlü şeyi e, açık artırmayla satın alarak da bu şeyi oluşturduk.
Evet. on dokuz yıldır varsınız o halde yani.
Evet. Bizim doksan sekizin sonunda müzeyi yapmaya başladık.
Hı hı.
Kavacık'taki merkezimizdeydi.
Evet, ilk orada açılan zaten.
iki bin yılında Türk Sineması Müzesi'nin resmi açılışını yaptık. iki bin bir yılında Türk Tiyatrosu bölümünü ekledik.
Hı hı.
Ardından e, Türk Televizyonculuğu da geldi. E, burada özellikle televizyonun e, T R T tekelinde olduğu dönemlerde kullanılan ilk siyah beyaz kamera, ilk renkli yayına geçtiğinde kullanılan kamera şu anda müzemizin bir bölümünde sergileniyor.
Hı hı.
Bu cihazların çoğu, tabii e, sinemamız bir sektör olduğu, endüstri olmadığı için her şeyimiz ithal.
Evet.
Şu anda da her şeyimiz ithal. Dolayısıyla e, onların daha e, T R T'nin şeylerinde, depolarında daha ithal edilmiş vaziyette kapakları bile açılmadan dönemlerini tamamladıkları, devirlerin geçtiği durumlara şahit olduk.
Yazık.
Sonunda oradaki cihazlar makine kimya endüstrisinde ayrıştırıcı metal olmak üzere e, sıcak fırınlara gönderiliyordu. E, bir şekilde onları yakaladık ve müzemize dahil ettik.
Çok iyi yaptınız.
Yani
Yani umarım e, yani daha vardır bir yerlerde ve katarsınız. E, ne kadar zamandır siz burada müze müdürlüğü yapıyorsunuz ya da işletmecilik yapıyorsunuz?
şimdi e, efendim ben işletmeci değilim. Ben müzeci de değilim.
Ya?
Ben sinemacı da değilim.
Sinema. Peki.
Ben sanayi nefise mezunu bir ressamım.
Hı hı.
Ama yirmi yılım gazete, Hürriyet Gazetesi'nde geçti. Cağaloğlu'nda.
Hı
Ondan sonra e, Vatan, Sabah, beş yılım Show T V'de geçti.
hı.
E, O dönemlerin filan da var ama e, bizim yönetim kurulu başkanımız, vakıf başkanımız Türker İnanoğlu ile tanışıklığımız bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana. Hani Anadolu'da bir söz vardır. Hani kıratın yanında duran ya huyundan ya tüyünden derler.
Pardon.
Dolayısıyla e, sinemayı da sevdiğim için, tiyatroyu da sevdiğim için, e, beş altı yıl amatör tiyatroculuk da yaptığım için, e, tam şeyi bırakacakken sıkıldım gazetecilikten. Türker Bey hiçbir yere gitmiyorsun, gel müze açacağız dedi. E, birlikte bu şeylere geldik. Tabii onun büyük, engin bir tecrübesi var. Yani Türk sinemasının her şeyini, sinemacılığının en küçük aşamasını bile reji asistanlığından tutun da e, senaristliğe, şeylere varıncaya kadar, yönetmenliğe ve yapımcılığa varıncaya kadar her yönünü çok iyi bildiği için e, Yeşilçam'ın şu anda zaten yaşayan ve faal durumda olan tek yapımcısı olduğu için onun deneyimlerinden e, mutlaka istifade ettik yani şeyler.
Doğru. Tamam. Erol Bey, müzenin e, sizce en değerli birkaç parçası neresi, ne, nedir ya da?
Böyle bir örnek şeydir. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, belki müzemizin girişinde görmüşsünüzdür. E, bin dokuz yüz beş yılında New York'ta yapılmış ve bin dokuz yüz altı yılında İstanbul'a getirilmiş, elle kumanda edilen manuel bir film gösterim cihazı var. Söylediğiniz gibi doğrudur şeyde.
Güzel. Peki e, kaç parça burada ürün var diye sorsam biliyor musunuz gerçekten?
Şimdi rakam olarak söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Bu, bu şöyle, yani biz bunların bir kısımlarını e, müzayedelerden satıyoruz.
Hepsi kayıtlı olduğunu düşünüyorum.
Şey, satın alıyoruz açık artırmayla.
Al, alıyorsunuz. Hı hı.
Bir, bir kısmını e, çok eski e, sinemacı, yapımcılar, şeyler olsun. Onlar e, buraya bağışta bulunuyorlar. E şimdi bu, bütün bunları kapıcılardan, kapılardan geçen eskicilere şey etmeye kalksanız size ancak bakır ya da demir fiyatına bir kiloyla bir şey verilir ya da karşılığında plastik leğen ve şey mandal, onunla değiş tokuş edebilirsiniz.
Çok doğru. Çok doğru.
E, ama bizim açımızdan çok farklı konu. Çünkü tarihe tanık etmiş şeyler, cihazlar çoğu.
Çok doğru.
Çok önemli cihazlar da var burada. Örneğin e, İstanbul Radyosu tarafından bizim sinemamız seslendirme üzerine e, efektif bir sinemadır.
Tabii. Doğru.
Yani halen de sonradan seslendiriliyor. Çünkü e, kas kataloglarından e, Türettiğimiz diyeyim, ürettiğimiz sinema oyuncuların e, ne diksiyon fonetikleri, ne Türkçeyi doğru konuşma, doğru vurgulama ya da etkileyici bir ses tonuyla konuşma yetenekleri kısıtlı. Onlar e, sadece görsel e, avantajlarını e, sergiliyorlar ama arkadan seslendirme sağlam olunca daha inandırıcı oluyorlar. Dolayısıyla e, bu katta bulunan seslendirme şeyimizin çok önemli parçalarından biri İstanbul Radyosu'ndan bize e, edildi. İstanbul Radyosu'nun otuzlu yirmi yıllardan kalma bir şey. E, mikrofon. Bu mikrofon Atatürk'ün onuncu yıl e, nutkunu okuduğu mikrofonun yanında, e, arka tarafta e, göreceksiniz yüksek şeydir.
Şunlar olabilir mi? Hı hı. Hı hı.
E, eğer bozulursa diye yedek tuttukları mikrofon.
Anladım.
Şu anda e, Atatürk'ün onuncu yıl nutkunu okuduğu mikrofonun akıbeti meçhul. Ama bu buraya e, bağışlandığı için şey ettik. Önemi şu, çünkü biliyorsunuz televizyonun olmadığı dönemlerde radyo tiyatrosu diye bir şey vardı. Sabah ve akşam kuşaklarında. Onlar hep canlı şeylerdi. Mikrofonun boş kaldığı dönemlerde de bizim o dönemlerin, işte Muhsin Ertuğrul dönemi olsun, şeyler olsun, Faruk Genç dönemleri olsun, e, stüdyolar çok fazla olmadığı için e, şey olarak film şirketlerine seslendirme mikrofonu olarak da zaman zaman şey ediliyordu, veriliyordu radyolarımızda.
Hmm. Tek kanaldan.
Yani o da bizim için çok değerli bir e, obje olarak buralarda sergileniyor.
Evet.
Yani hepsi mevcut.
Şimdi son olarak e, Giovanni'nin e, rahmetli Levantenimiz e, bir sergisinden söz ediyoruz, değil mi?
Evet. Evet.
Ne zaman başladı ve ne kadar devam edecek?
Şimdi şöyle, biz zaman zaman sergi salonumuzda tematik sergiler açıyoruz.
Hı hı.
Bu sergilerin mümkün olduğunca sinemamızla yakın olmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Yani burada yağlı boya retro, retrospektif şey sergileri falan pek açılmıyor.
Anladım. Çok teşekkür ederim Erol Bey. Yani e, varlığınız gerçekten bizi çok keyiflendirdi.
Estağfurullah.
Bilgileriniz de çok değerli. E, ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Estağfurullah. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Burada sizi ağırlamak bir keyifti.
Çok teşekkür ederim.